Ama şunu unutmayın. Bizim Doğu Türkistan'daki soydaşlarımızın zulüm içinde olduğunu aşikardır. Bunu biliyoruz. Ve ülkemizde maalesef bir takım dünyadan bir haber kitle bu konuda ülkemizin bir tutum sergilemediği üzerine söylemleri dillendirmeye çalışıyor. Mesela, mesela gene klasik formasyon almış. Maalesef üzülüyorum. Böyle okumuş cahiller takılım, takımı var. Geçen hani herhalde yirmi dokuz ülkeydi. İmzalar attılar ya, kınıyoruz diye. Hı hı. E ne oldu? Bosna Hersek'te olanları da kınıyorlardı. Karabağ'daki olanları kınıyorlardı. Her zaman kınıyorlar. Ama hiçbir zaman bir icraatları yok. Biz harekete geçip icraatla konuşuruz. Aradaki fark o. Öyle uluslararası artistik yapıp da ben de oraya imza attım. Bize yakışmaz. Biz zalime karşı hareket ederiz.
Reaksiyon, gerçek anlamda reaksiyon göstermemiz gerekiyor o zaman.
Refleksif hareketler kaybettirir. Bu projeler çok uzun süreçler içinde hazırlanıp böyle güzel güzel damla damla işleniyor. Ve bazı şeyleri vakti gelmeden anlatmak ve ifşa etmek başarısına aykırı olur. O kadarını söyleyeyim. Ama sanmayın ki biz onlarla ilgili bir şey yapmıyoruz. Çünkü burada çok değişik bir konu var. Bazen birilerinin yanında gibi görünmek isteyenler aslında tam tersinin peşindedir. Toplumsal algı yaratmak istiyorlardır. Buna kurban olmayın. Siz güvenin, inanın devletinize. Binlerce yıldır işliyoruz.
Türk yolu nereden nereye uzanacak?
Türk yolu Ege diyelim, Çin'in öbür ucuna.
Hı hı. Türk suyundan başlayacak.
Türk suyundan da Türk yolu karadan gideni.
Tamam, evet.
Türk suyu da buradan Doğu Akdeniz'den inecek. Mısır'daki barajdan geçip kanaldan, Süveyş kanalından hı hı. aşağı inerek Somali'nin oradaki körfezine geçip Hint Okyanusu'ndan Çin'e gidecek. Büyük düşünün. Hep küçük düşünüyorlar. Bak işte benim üzüldüğüm bu. Yapamayız, edemeyiz, çaresiziz. Ufak düşünüyor ya bizim insanlar. Hayır, biz çok büyük düşünüyoruz.
Toparlıyorum, yani şöyle toparlıyorum. O haritaları sebepsiz yere göstermediniz bugün.
Evet.
Aslında Ermenistan'ın bir sürü Karabağ dışında yeri işgal altında tuttuğunu, o işgal altında tutulan, yani bizim o Türk yolunu ve Türk birliğini gerçekleştirmemiz için açılacak yolun başlangıcı olarak görüyorsunuz Karabağ Harekatı'nın.
Hı hı.
Bu başlangıç.
Evet, size bir ipucu vereyim mi?
Lütfen.
Bir ipucu daha vereceğim size.
Anlamanız için bugün anlattıklarımızı şimdi söylediğim cümleyle artık herkes beyin jimnastiğini yapsın. İleride açıklayacağım. Doğu Türkistan bir nevi Karabağ demektir.
Hmm.
Bunu böyle alsın herkes, bir düşünsün ne demek olduğunu anlattıklarımdan.
Doğu Türkistan bir nevi Karabağ demektir.
Bir nevi Karabağ demektir. İnsanlar bunu anlamıyorlar. Anlamamakta da ısrar ediyorlar maalesef. Bu yanlış bir bakış açısı. Bunu ifade etmeliyim burada. Bu kadarını söyleyeyim, anlayacaklar.
Bir Ay Yıldız Ordusu dediniz. Kurulacak o ortak ordunu, hayır kurulan peki ordunun adı Ay Yıldız Ordusu mu, Turan Ordusu olarak mı geçecek yani, ya da isimlere takılmayın mı diyorsunuz?
O kuruldu, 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 kuruldu. <laughs>
Sizin gönlünüzden geçen ne?
Siz Sayın Aliyev'in konuşmasını detayına bakarsanız Ay Yıldız Ordusu'ndan konuşuyor.
Hangi konuş?
Son günlerde konuşmalarında, demajlarında.
Ha. Ay Yıldız Ordusu. Bunu bir not alayım ben.
Şimdi biz her şeyi hemen istiyoruz ya.
Hı.
Zafiyetimiz vatandaşlarımızın, bizim halkımız maalesef o. Sabır et, çok az kaldı. Dünya zaten telaş içinde. Ne yapacağız bu Türklere? Türkler geliyor diyorlar. Türkler geliyor. Aynen öyle. Çünkü çaresizler. Ekonomiler onların öyle krizlere girecek ki önümüzdeki günlerde. Onlar gerilerken biz ne yapıyoruz? İnsanımız yine görmüyor. Büyük devler geliyor buraya, yatırım yapıyorlar. Daha yeni başladı ya. Hemen şey ağlamayın ya. Bir görün önümüzdeki günler, haftalar, aylar ne oluyor? Madenler açıklanıyor, enerji kaynaklarımız açıklanıyor. Diğer kardeşlerimizden birlikteliğimiz yavaş yavaş anlaşılıyor. Dünya bizi çağırıyor, dünya. Pakistan kardeşimiz yanımızda, Afganistan kardeşimiz yanımızda, Afrika yanımızda. Daha ne olmasını istiyorlar? Rusya ile İran'da müttefik olarak yanımızda. Avrupa'dan İtalya yanımıza geçiyor. Malta bizim birliğimizde olmak istiyor. Ukrayna, Gürcistan birliğin içinde olmak istiyor. Sanmayın ki Türkiye birliği sade Türkiye soydaşlarından olacak, Türk soydaşlarından.
Ha değil.
Sonunda yetmiş iki ülke olacak. Bugünkü dünyayı alıp çöpe atın. Dünya değişiyor.
Evet. Dünyada sadece yetmiş iki ülke mi olacak? Yanlış mı anlıyorum?
Hayır, bizim birliğimizin içinde sonunda öyle olacak.
Bizim birliğimizin içinde yetmiş iki ülke.
Proje öyle. Şimdi çok şey anlatıyoruz ama o ilerideki proje büyüyecek, büyüyecek, herkes buraya katılmak isteyecek.
Hı hı.
Yani bugün herkes bakıyor ya o Haçlı Birliği'ne, Avrupa Birliği'ne, şımarmış şovinistlere, emperyalistlere.
Hı hı. Hı hı.
Ah vah tüh biz de öyle. Utanacaksınız. Bu birlikte olmak için kimler gelecek? Almanya bize çok şirin gözükmek istiyor. Aylardır anlatıyorum.
Hı hı.
Alman şirketleri niye gelmeye başlıyor? Her yerde onlar bizden birlikte çalışacaklar.
Hı hı.
Japonya. Bakın bir teklifim var. Bütün bugün oturan da çaresizlik pompalayanlara Gidin Turan ülkelerine, gidin Almanya'ya, gidin İtalya'ya, yerleşin demiyorum. İşbirliklerini düşünün. İkili işler kurun. İhracata, ithalata bakın. Projelerinizi paylaşın. Elleri sıkışın. Bağlantılar kurun. Network'ünüzü genişletin.
İtalya, Almanya özelinde bunları söylüyorsunuz.
İtalya, Almanya, Turan ülkeleri, Japonya.
Japonya. Şimdi.